Kültür sanat etkinlikleri çerçevesinde çocukları tiyatroyla buluşturmaya devam ediyor. Hafta sonu Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde sahnelenen Keloğlan ve Ayna adlı çocuk tiyatrosunu izlemek için salonu dolduran Kartepeli çocukların heyecanına Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık da ortak oldu.
Yumurtanın sarısını, elmaların irisini.
iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında çocukları motive etmek amacıyla Kartepe Belediyesi çocuk tiyatrosu oyunlarıyla Kartepeli çocukları buluşturmaya yeni yılda da devam ediyor.
Sınavdan geçireceğim ama bir hediye alması lazım ama bana iyilik yaptı. Hem ceza hem ödül. Niçin ceza, niçin ödül? Ee, Keloğlan, aynayı kırdığım için sana ceza.
Hafta sonu da Kartepeli minikler Keloğlan ve Ayna adlı çocuk tiyatrosunu izlemek için Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'ne akın ettiler.
Ayırdık seni, saçlarımın yarısını.
Kartepeli çocukların heyecanına ortak olan Belediye Başkanı Şükrü Karabalık, çocukları yeni yılda da farklı etkinliklerde buluşturmaya devam edeceklerini söyledi.
Koş koş! Keloğlan! Keloğlan!